Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Zeynep'e ben bir sürpriz yaptım. Odasında böyle oyuncaklarda küçük değişiklikler yaptık. Zeynep şimdi okuldan geldi. Evimize geldik. Gözlerini kapattık Zeynep'in. Tut elimi. Ve Zeynep'in odasına giriyoruz şimdi. Açabilirsin. Ta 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 tam. Sürpriz oyuncaklar bunun içinde. Peki bu köşeyi beğendin mi? Bak bak. Bu köşeyi beğendin mi? Neler var burada?
Anne geçen gün bunlarla video çekmiştik.
Evet. Burada hangi oyuncaklarım var? Bak bunlara köşe yaptım ben. Beğendin mi?
Anne bebekken bununla oynar mıydın?
Evet anneciğim, oynardın. Üstünde de aynı renkmiş ayıcık.
Evet.
Evet, aynı takım oldunuz. Başka neler varmış? Aç bakalım, çıkart bakalım. Pony varmış. Sevindin mi?
Hı hı.
Göster bize diğer oyuncakları da içindekileri. Bu köşeyi beğendin mi evini?
Ha, o, ama onu o, zaten bunu çık çıkartmışım. Zaten bu böyleydi.
Evet, sallanıyor orada, uyuyor şimdi.
Hı.
Burada da bak takaları var. Burası da güzellik odası.
Anne bu kırık değil mi?
Evet, kırılmıştı ama ben taktım. Onu da getirdim. O da köpeklerin arabasıydı.
Bu da bebeklerin arabası. Polly Pocket.
Evet. Polly Pocket, evet. Televizyonda izlemiştik değil mi?
Hı.
Aynısı var.
Aa, Malis Pony'nin tokası.
Neyin tokası?
Pony'nin tokası.
Pony'nin tokası. Peki sen salıncakta gören, sallanan bebeği gördün mü?
Hayır.
Bak arkana, salıncakta bebek sallanıyor. Köpek de yanında topu oynuyor.
Oh. Ama köpek, köpek denize girmiş.
Gördün mü? Evet, o da orada oynuyormuş köpek de.
Oh.
Beğendin mi tatlım?
Evet. Arkadan sallayayım mı?
Salla.
Arkadan hızlı mı olur?
Yavaş sallayabilirsin istersen.
Şarkı anne.
Yavaş sallama, düştü.
<laughs> Mama, mama, mama düştü.
Yardımcı olayım mı?
Hı.
Bekle.
Anne geçen gün bunu um, okula götürmüştüm. Bunu boyadım ben.
Evet. Ay, yanlışlıkla daha çok çıktı.
Anne ben bunu boyamıştım geçen.
Şimdi tek elimle yapması biraz zor oldu tabii. Heh, yaptım ama.
Görüyorum kameradan.
Yaptım ama. Burada da ponin var. Ay.
Oh. Burada da benim ponim var. Bu da bunun annesi. Küçük kanatları.
Burada da peluş pony var.
Hı hı.
Bak.
Bu bunun annesi.
Ta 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 ta. Evet, ben de öyle düşündüm. Başka? Baktın mı kutuya?
Yok.
Bak Niloya var.
Anne kafasını dönüyor ama.
Sevindin mi tatlım?
Hı hı. Anne ben bugün bununla uyuyacağım.
Tamam anneciğim. Bak yatağını da değiştirdim.
Ha.
Filli örtünü örttüm. Buraya da ayıcıkları da buraya koydum.
Ha.
Beğendin mi?
Renk olsun diye değil mi?
Evet. Bak bu da bunun annesiymiş. Burada onun uyanmasını bekliyormuş.
Yani bunu mu?
Evet, bebeğinin uyanmasını bekliyormuş.
Aa!
Nasıl fikir?
Gidiyor. İyi.
Hoşlandın mı?
Yok. <laughs>
Aferin benim kızıma.
Anne video mu çekiyorsun?
Evet.
Anne bu bacaklarını oynatıyor.
Evet, o oynatıyor, oturabiliyor, kalkabiliyor. Hareket ediyor.
Ama benim sözümü hiç dinlemiyor.
<laughs> Evet, haklısın. Ben yardımcı olayım mı?
Doing doing doing.
Düştü.
<laughs> Çıkıyor.
Anne düştü anne.
<laughs>
Anne Barbie düştü. Ay, balkondan düşecek. Yanlış yere oturuyor. Hay Allah. Şöyle oturtalım, yazık.
Bu da bunların kedisi. Hadi. Uyandı.
Uyandı mı bebek?
Mami. Evet, yakın.
Onun adı neydi?
Um, Chelsea.
Chelsea.
Artık bunun adını Chelsea koydum.
Tamam.
Hop. Biraz daha saçlarını tarayacağız. Bu da tuşu. Diğer bebeklerimize geçiyoruz. Burada benim bebeğim var. Aa, benim ablamda da böyle vardı.
Evet, aynı, onun benzeri bu da değil mi?
Hı hı. Bak arkadaşlar şimdi ay, şimdi bu da bunun annesi değil mi?
Olabilir. Arkadaşı da olabilir.
Yok.
Annesi de olabilir.
Hayır, bunların ayakkabısı aynı.
Aynı, evet. Hadi biz oynayalım o zaman. Videomuzu kapatalım şimdi.
Tamam ama birlikte oynayalım.
Tamam.
Ama bu, bunlar hepsi sıkıcıktan, bunlar seninmiş, tamam mı?
Tamam tatlım. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi,
Bir like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.